Herkese günaydın hafta sonu vlogumdan. Bizimkiler dışarıyı temizliyor. Ben çocuklara kahvaltı verdim ama yine acıktılar, öğlene geliyor saat. Şimdi onlara bir şeyler kızartacağım.
Sorun var.
Ne varmış sorun?
Artık bizim bahçedeki şeyin.
Anlamadım.
Bahçedeki şeyin.
Sildi, ne varmış?
Attı onu çünkü soru var.
Attı onu çünkü sorun var. Anladım aşkım. <laughs> Çocuklar kahvaltı ettikten sonra 2 dakika dışarıya çıkayım dedim. Kayınvalideme söz vermiştim. Bir şey alacaktım ona. O da size bir şey söyleyeyim mi? Nasıl kalabalık biliyor musunuz? Nasıl kalabalık? İnsanlar üst üste. Pazar var bugün. Sadece almak istediğim şeyi sordum. O da adamın elinde yokmuş o. Bir kadın sentrumda böyle kenarda oturmuş boğuluyordu öksürmekten. Ambulans falan çağırdılar. Onu gördüm zaten, şöyle kaldım hemen. <laughs> Kaçtım yani. Bisikletle gittim. Arabayla gitmedim. Araba şarj oluyor çünkü kayınvalidemlere gideceğiz. Yarın da sizin sevdiğiniz birine gideceğim. Güzel bir hafta sonu bizi bekliyor yani. Şimdi çocuklara biraz patates kızartacağım. Onlar yesinler, karınlarını doyursunlar. Çok güzel kahvaltı ettiler. Böyle omlet falan yaptık. Bayağı böyle açık büfe kahvaltı yaptım onlara, yediler. Ama tabii Poyraz az yediği için acıktı. Halledeyim, geliyorum hemen. Levent patat tenceresini boşaltmış yağını. Bu bahçede duruyor. Bununla şey yapıyoruz. Patates falan yapıyoruz. Ara sıra böyle 7-8 kızartmada bir yağ değişiyor bunun. Bunun yağı değişik, normal ayçiçek yağı değil. Ben bunu şey yapamıyorum yani, ayıramıyorum böyle. O dökmüş bir yere. Bunu şimdi böyle parçalarına ayırdık. Makineye atacağız. Kokusuna bile dayanamıyorum ben. O yapıyor. Yani çocuklar seviyor diye. Yoksa iğrenç yani gerçekten. Çocuklar kahvaltı yaparken ben çok fazla yemiyorum ama bugün böyle bir ekstra bir şey yaptım kendime. Hafta sonları rahat bırakıyorum kendimi. Ne istersem onu yiyorum. Cevizli ekmeğim vardı. Balla cevizli ekmek. Allah'ım çok güzel oluyor. Ben normalde tatlıyı sevmem ama onu çok seviyorum yani. Cevizli ekmeği çok seviyorum. Yani üstüne ne koysan gidiyor. Ama balla müthiş oluyor. Ve kendim yapmıştım. Buraları gezmişler.
Çikolata. Aldığımız çikolata.
Dışarıyı temizlemişler ama burada gezmişler herhalde. Böyle çamur olmuş. Burayı bir kat daha sileceğim. Dün silmiştim. Hala kamp yapıyoruz. Burası böyle. Poyraz yatıyor içinde. Efe yatıyor kafalarına göre.
Ama ben aldığım çikolatamı istiyorum.
Hı. Sonra yemekten sonra bakayım ne kadar.
Ya aldığım çikolata istiyorum.
Vereceğim, tamam. Bakayım temizlediniz mi babayla? Aa, Poyraz çok güzel olmuş. Tertemiz olmuş anneciğim.
Ama pantolonum ıslandı.
Olsun, değiştiririz. Halıyı da yıkamışlar.
Hayır, hayır değiştirmeyelim, güneş geliyor.
Bir tane kalmıştı zaten, ötekiler temizdi.
Değiştirmeyelim, güneş geliyor.
Güneş mi geliyor? Kurusun mu?
Kuru.
Tamam o zaman şu güneşte otur da kurusun hadi.
Ama daha gelmedi.
Tamam.
Tesbih mi verdi dede size?
Hı hı.
Tesbihle oynuyorlar.
Benim gelmiyor.
Bakayım.
Bak benim gelmiyor.
Evet, çok güzelmiş.
Benim gelmiyor.
Dede yapmış sana.
Buradakiler seni, buradakiler mor.
Başka alabilirsin efendim. Onu da bakarsın, o da var. Niye?
Babaanneye geldik. Babaanne çikolatayı dayadı bize gelir gelmez. Levent aşağıda marketten alışveriş yapıyor.
Ama getireceğim.
Aşağıda market var, indirimdeymiş içecekler.
Araba mı kullanıyor?
Orada arabanın arkasını dolduruyor. Türkiye'ye de gidersek arabada içecek olsun diye bayağı indirimliymiş. Kasayla aldı. Arabanın arkasına yerleştiriyor. Kek güzel oldu ha. Pamuk gibi olmuş.
Hı?
Kek güzel olmuş. Pamuk gibi oldu.
Anne bakayım bu teyze.
Annene hele baban anan demeyeceğim. Annene hiçbir şey demek yok. Ama Poyraz'a gelince onun canını yemiştiniz.
Uykum geldi. Hayır uykum geldi.
Afiyet olsun Efe.
Anne uykum geldi uykum.
Efendim, Poyraz senin telefonun mu?
Babaanne güzel yemekler yapmış değil mi?
Evet. Evet. O burada. Evet. Bu. Ama aldım.
Yemek yedik şimdi. Çay da içtik. Birazcık balkonda keyif yapıyoruz. Çocuklar da burada hava alıyorlar. Buranın manzarası çok güzel. Efendim aşkım.
Ben bir şeker alabilir miyim?
Al bir tane.
Nerede?
Bak orada size manzarayı göstereyim oturmuşken. Bizimkiler içeride çay içiyorlar. Burası gerçekten böyle hani otur böyle saatlerce gelen geçeni izle. Hiç sıkılmazsın. Gün batıyor. Gün batımı. Biz eve geldik. Bayağı saat geç oldu.
Ben yatmak istiyorum.
Çocukları tamam gidiyoruz şimdi. Efe'yi banyo yaptırıyorum. Poyraz'ı da yatıracağım. Onu dün akşam banyo yaptırmıştım. Bir şeyler almıştık. Onları şimdi hemen içeri getirdik. Yolculuk için kola falan aldık. Çocuk işte bunu Efe içiyor. Ice tea. Bulaşık makinem çok kokuyor. O yüzden şunlardan aldım. Bir de böyle kraker falan aldık. Şöyle şu tarz tuzlu kraker, meyve suyu falan aldım Poyraz'a. Levent karavanı hazırlıyor. Yarın sabah da ufak bir yolculuk yapacağız. Günübirlik.
Şimdi ben çocukları yatırayım. Onlar uyuyup dinlensinler ki sabaha da zinde uyansınlar. Yarın görüşürüz. Çık bakalım yukarı. Kalın taraftan çıkıyorsun. Dikkatli dikkatli. Hadi bakalım üstünü çıkar. Cuburlap yatağa. Herkese günaydın. Bugün ikinci gün. Demin izlediğiniz görüntüler dünden önceki gün. Dün Zehra'lardaydık. O videoyu ayrı yapmak istedim ki belki değişim videosunu ayrı izlemek istersiniz. Ben de bir önceki gün çektiğimi bugün de birleştireyim dedim. Ne fark eder? <laughs> Yani bu sefer de böyle olsun. Sabah sabah niye yollardayım ben? Saat 9 ve ben yola çıktım. Efe'yi bıraktım az önce. İşlerimi halledeceğim. Çünkü almam gereken şeyler var Türkiye'ye giderken falan. Onları halletmek istiyorum. Yarından sonra hava çok sıcak olacakmış. Yarın belki Strand'a gideriz, denize gideriz. Burada plajımız var bizim. Bu arada saçlarım için güzel yorumlar aldım. Çok teşekkür ederim. Ben de çok beğendim. Bayıldım hatta rengine falan. Gerçekten çok doğal, güzel oldu. Kaşlarıma gelince kaşlarımı açtık ama benim kaşlarım çok koyu biliyorsunuz. Hatta şeklini de biraz değiştirdim. Daha incelttim falan ama işte artık olduğu kadar. Bu arada her röfle yaptırdıktan sonra benim saçlarım böyle çok dökülür. Oluk olur. Bu sefer hiç dökülmedi sanırım kullanılan malzemenin kalitesinden. O yüzden çok teşekkür ederim arkadaşıma da, Beytu'ya da. Gerçekten iyi iş çıkardılar. Şimdi ben geç olmadan gidip halletmek istiyorum işleri. Hem çok kalabalık oluyor stat öğleden sonra. O kalabalığa girmek istemiyorum. Hala sonuçta hastalık var ortalıkta. Sabah boş oluyor. Boşken halledeyim dedim. Hem de Efe okulda, Poyraz evde, Levent de evde. Öğleden sonra işe gideceği için Poyraz'ı da o dükkanlara sokmak istemiyorum. Babasıyla kalsın. Ben halledeyim geleyim dedim. İşte dediğim gibi Efe'yi bıraktım. Tarçını çıkardım. Şimdi işlerimi halledeceğim. Az sonra görüşürüz. Görüldüğü üzere sabahları boş. Bazı dükkanlar kapalı. Ama bir 10 dakikaları var. 10 dakika sonra hepsi açılacak. Bazıları açılmış. Ama genel olarak bu saatte boş oluyor. O yüzden ben böyle ilk açılınca gelmeyi tercih ediyorum şu sıralar. Kafelerde yine oturanlar var, kahvaltı ediyorlar. Burası 2 gün önce karınca yuvası gibiydi. Burada pazar kurulmuştu. O zaman pek girmeyi tercih etmiyorum. Ben eve geldim. Poyraz öğlen yemeği verdim. Levent işe gitti. O orada film bakıyor, kamyonuyla oynuyor. Şimdi bir tane tencere aldım. Ufak tefek eksikler vardı. Onları aldım. Ayvalık'taki ev kiraya verildi ve orada tencere eksikmiş. Şöyle bir tane tencere aldım Action'dan. Çok da güzel. Acaba evden mi götürüp bunu bıraksam dedim. Baya güzel bir tencere. Ağır yani. Bir de indüksiymiş.
Ne kadar verdim buna? 12.95 verdim. Ufak tefek işte alınacakları aldım. Şöyle kolluk molluk çocuğa işte ıslak mendil falan aldım. Hani kayda değer bir şey yok. Çok ses geliyor. Şimdi bir yukarı çıkayım. Ütülenecekleri ayırmıştım. Çamaşırlarım yıkandı. Onları katlamıştım. Çamaşırları yerlerine yerleştireceğim. Belki Poyraz'a tekrar bir dolaşmaya çıkarım. Çünkü o biraz sıkıldı. Gezmek istiyor. Bir odasını toplayayım Efe'nin. Bu arada Zara'da bayağı bir indirim vardı. Ve böyle yeni yeni koyuyorlardı da. Benim fazla vaktim olmadığı için bir böyle girdim baktım çocuk reyonuna. Efe'yi oradan çok alıyorum ben. Şöyle iki parça bir şey aldım. Ama yine gideceğim çünkü Efe'nin her şey küçüldüğü için önümüzdeki sezon hani yaz sonrasında okulda giymesi için bir şeylere ihtiyacı var. Ve bayağı ucuzdu. Şöyle bir sweatshirt aldım. 5 euroydu. 11-12 yaş alıyorum artık. 10 yaşında olacak ama Efe biraz iri. Bir de şöyle asker desen bir pantolon aldım yine 11-12 yaş. Bu da 5 euroydu. 30 eurodan 5 euroya düşmüş. Hiçbir şey değil. Birkaç tane daha pantolon falan alsam ona iyi olur aslında. Ama dediğim gibi yeni yeni yapıyorlardı. Şimdi koyarlar. Olmazsa Poyraz'da da uğrarım bir. Aslında onunla girmek istemiyorum mağazalara ama başka seçeneğim de yok. Yarın da bayağı yoğun olacak. Tarçın'ın aşısı var yarın. Sonra da Efe'nin okulu yarım gün. Arkadaşımla deniz kıyısına gideceğiz. Onun evi deniz kıyısında. Benim evim de gerçi. Benim burada da var şey kumsal. Hani denize girilecek yer. Ama onun orası daha güzel. O yüzden dedi buraya gel. Buradan gidelim. Bir şeyler hazırlarım çocuklara. Yarın da 30 derece olacak Hollanda. Bayağı sıcak olacak. İyi olur bizim çocuklar da oynarlar falan. Şimdi ben bir şu odasını toplayayım. İkinci katı toplamıştım benim odamı. Poyraz'ın odasını. Efe'nin odası böyle kalmış sabah. Burayı da toplayayım. Bilmiyorum yani çok az zaman kaldı ama daha hiçbir şey hazırlamadım. Karavanı da hazırlamam lazım. O işte bana bakıyor. Bilmiyorum ne olacak. Efe'ye şey almıştım geçen gün. Çarşaf takımı böyle Action'a gelmişti. Oyun konsollu, çok tatlı değil mi? Çok beğendi. Çok hoşuna gidiyor. Bu arada hiçbir sıkıntı yok. Üst katta gayet rahat yatıyor yani. Sadece buranın tek sıkıntısı çok sıcak oluyor. Bayağı yanıyor yani. İzolasyon var ama neden böyle bilmiyorum. O yüzden gece kalkmış camı açmış. Camı açık yatmış. Üstümü değiştirdim. Bir acayip sıcak çünkü şimdi. Açalım karavanı. Bakalım. Poyraz da oynuyor. Sesi çıkmıyorken. Ben işleri halledeyim bence. Evet, yemek kısmını zaten Levent şey yapmış. Tabakları falan koymuş. Şurada da kuru krakerler falan var. Alüminyum folyo çay falan var. Kaşıklarımız falan tamam. Plastik falan kullanıyoruz. Tarçına mama koymuşuz. Karabiber, baharatlar vesaire. Düzenli zaten. Şuraya ve şuraya bakliyat vesaire koyacağız. Şuralara bakalım. Burada içeceğimiz varmış.
Evet, buraya içecek koyuyoruz. Bir de tuvalet kağıdı almamız lazım, ondan koyuyoruz. Temizlik malzemeleri buraya gidiyor. Şunlar muhtemelen şeye gider. Tuvalet kağıdı da var. Karavanın tuvalet kağıdı ayrı ayrıca şöyle şu şekilde. Çünkü bunun içinde normal tuvalet kağıtları erimiyor. Bu daha iyi oluyor. Özel alıyoruz. Başka ilaçlarımız burada. Yara bandı vesaire, sinek ilacı, kene ilacı, bilmem ne, diş fırçaları, diş macunları, güneş kremleri, her şeyi koymuşuz valla. Böcek sokmasına karşı. Burası da tamam sayılır. Bakayım, bizim güneş kremimiz de burada. Şu bantlar çok güzel. Bunları böyle çocukların kıyafetlerine yapıştırıyorsunuz. Sinek falan gelmiyor bunların kokusuna. Bir tanesini kullanmışız. Bir tanesi hala duruyor. Hatta bunun içinde var daha galiba. Hem de şöyle sevimli olduğu için Poyraz izin veriyor yapıştırmamıza. Yanımıza aldığımız ilaçları falan yine göstereyim ben sizinle paylaşayım. Çünkü daha önce sormuştunuz bana. Biz kendimize parasetamol alıyoruz. Bu Efe için parasetamol, çocuklar için emiliyor bu. Bir de fitil var. Şurada bir yerde olacak bu da. Bu da Poyraz için. Poyraz'ın kilosuna, yaşına göre hepimiz için birer parasetamol alıyoruz. Şu düşerlerse diye kan donduran hani yara spreyi, burun spreyimiz, yanık kremimiz. Bu da aynı şekilde vurma, düşme, çarpma yara bandımız. Bu da yine düşme anında falan kullanılacak bir sprey. Böcek sokmasına karşı spreyimiz, bu el jelimiz. Şunlar da bunlar da sivrisinek ve kene için soruyordunuz. Şunu çocukların ayaklarına sürüyorum muhakkak. Çünkü açık ayakkabı giydikleri için buna kene falan gelmiyor. Ayaklarına, kollarına, açık yerlerine sürüyorum. Kötü kokuyor ama mecbur sürüyorum. Kruidvat'tan aldım bu arada. Sormuştunuz çünkü bana daha önce. Bayağı da işe yarıyor. Geçen seneden beri kullanıyorum ben. Bir de burada son olarak tarçın için bir damla var. Bunu da ensesine damlatıyoruz ki parazitler, keneler, böcekler gelmesin diye. Bir tane damlatmıştım ama ben Türkiye'ye giderken her zaman şey yapıyorum. Bir ay önce damlatmıştım. Bunu da çıkarken, yola çıkarken damlatacağım. Tabii yanımıza eldiven ve maske almayı da unutmuyoruz. Bunlar da yine karavana gidecek. Tabletten ayrılamıyor. Efe'yi almaya gidiyoruz şimdi okula. Çıkma saati geldi onun. Ondan sonra da yemek yapacağım. Çocukları biraz oynatırım. Hava güzel. Parka götürürüm onları. Hadi Poyrazcan. Ay bu Poyrazcan'ın uyuşukluğu hep böyle bu. Biraz dışarı çıkardım onları oynasınlar. Hava güzel. Bu bisikleti sürmeyi seviyor Poyraz. Şu parkın orada ben oturuyorum. Onlar da etrafında dönüyorlar.
Havada sıcak bayağı. Hira teyzesinin aldığı oyuncakla oynuyoruz. Nereye gitti? Altına mı gitti? Benim daha evi süpürmem lazım. Ortalığı toplamam lazım. Efe geldi burada.
Başka var.
Ama biz oyun oynuyoruz.
Başka top var.
<laughs> Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Getir bakalım, getir deneyelim. Getir deneyelim. Koy onu yere. Koy onu yere. Heh. Vur bakalım. <laughs> Henüz beceremedik ama becereceğiz. Ah! Oluyordu neredeyse.
Ver ver ben de diyeyim. Hayır. Ben de diyeyim. Ben de. Hayır.
Ötekini al, ötekini. Bir tane daha var. Hadi bakalım. Aa, olmadı. Sen de yapamadın. Çok kolay değilmiş demek ki.
Böyle böyle Poyraz. Ay şöyle bak. Tamam çekil.
Sırayla.
Oo.
Bak oraya koymayın. Bence koltuğun altına kaçıyor. Bu tarafa doğru oynayın. Çevirin.
Kaçtı.
Evet.
Ben
Koltuğun altına kaçmayacak şekilde oynayın.
Benimki kaçtı.
Alırız aşkım. Dene bakalım Efe.
Ne yapacağım? Bana top kalmadı.
Hoppa, işte bu. Efe'ye de puzzle almıştı. Onu yapacağız. Puzzle'da ne? Dünya haritası. Çok severim. Hem öğreniriz yaparken. Çok iyi olur.
Aa bak bir tane buldum.
Doğru mu?
Doğru tabii.
Evet. Şöyle kenara koy onu. Önce köşelerini yapıyorsun. O zaman daha kolay oluyor. Köşelerini yaparsan içi kolay şey oluyor, doluyor. Son 1,5 saattir puzzle'larla meşgulüz. Poyraz'ınki bitmek üzere. Ha gayret. Ha gayret.
Benimki bitmek üzere. Değil mi?
Çevirmen gerekiyor onu. Evet, öyle takacaksın.
Öyle mi?
Yes! Kocaman bir alkış Poyraz'a. Onunki bitti.
60 parçalık. Benimki olmaz. Bak benimki orada.
Evet. Şimdi biraz Efe'ye yardım edelim hadi. Onunkini de bitirelim.
Bak Efe oldu. Benimki orada.
Onun da etrafını yaptık. İçini yapacağız şimdi.
Ay.
Bu arada şuradaki puzzle'ı da ben yapmıştım. 2000 parça falan herhalde.
Bak benimki bitti.
Bilmiyorum, emin değilim. Daha da büyük olabilir. Bunu ben kendim yapmıştım tek başıma Efe'ye hamileyken. Ben de severim yani puzzle yapmayı. Sonunda bitti. Güzel oldu. Onu da Poyraz bozmuş. Tekrar yapıyor Efe. Bunu yapıştırıp artık odana asarız. Dünya haritası çok güzel oldu. Yapıştırıcı olacak bir yerlerde. Bu arada yemeğe başlayacağım. Gözlüğüm toka görev görüyor. Bakmayın <laughs> evin içinde gözlük taktığıma. Dünden pırasam var. Bulgurlu pırasa yapmıştım yine. Zeytinyağlı. Birazcık makarnam var. Domatesli makarnam. Yanına ek yapmam lazım. Az çünkü onlar. Rendelenmiş kabak almıştım. Mücver yapacağım çünkü mücveri herkes seviyor. Onu da göstereyim. Hazır alıyorum ben böyle bazen. Bayağı iyi oluyor. Şöyle rendelenmiş kabak. Bununla mücver yapacağız. Akşamki yemeğimiz bu. Salata yapar mıyım bilmiyorum. Bakacağız. Böyle daha önce yaptığımda göstermiştim ama yine göstereyim yani. Un, yumurta, birazcık süt damlattım içine, az bir şey daha yumuşak olsun diye. İşte baharat, tuz, karabiber vesaire. İsterseniz beyaz peynir de ufalayabilirsiniz. O zaman da güzel oluyor. Şöyle yağ kızmışım diye baktım, kızmış.
Poyraz neredesin?
Buradayım.
Sırılsıklam olmuşsun.
Dolduruyorum onu.
Yapma yapma.
Baba. Anne biz ona doldurduk.
Ne yaptınız burayı?
Ona doldurduk.
Camlar batmış.
Ona doldurduk.
Ne batmış ya?
Silahları içine koyup dolduruyoruz.
Bir çeşmede bir su.
Ama bunlar kuruyunca mahvoluyor.
Anne. Silahların içine koyup dolduruyoruz.
Silahlarla su savaşı yaptınız. Yaramazlar sizi.
Açalım. Ben çok ıslandı.
Bak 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 hale bak hale bak. Hale bak.
İyice doldurun. Tamam geliyorum.
Hayır.
Silahım kalmadı ya. Ne oldu o tişört?
Seninkini dolduruyorum.
Bizimkiler su savaşı yapıyorlar hala yemekten sonra. Ben de biraz Survivor izliyorum. Bir çay aldım. Çay içiyorum. Az sonra çocukları içeri alıp yıkayacağım ve yatıracağım. Ev gidiyor, bugün hiçbir şey yapmadık. Artık yarın yaparız. Yarın da yine yoğun bir gün olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben vlogu burada kapatacağım. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.